Evet arkadaşlar, bugün sizinle beni çok ama çok ve de benim onu çok sevdiğim bir tane arkadaşımla ona bir tane böyle arkadaşlık bileziği aldım. Şurada bir bilezik var, şurada bir bilezik, bir tane bilezik benim, bir tane de bilezik arkadaşımın. Birazdan bunu açacağız. O çok sevdiğim arkadaşım da bana böyle bir hediye yapmıştı. Şimdi şunu şöyle kenara kaldırayım ve bu güzel şeyi açalım. Bu benim, bu da arkadaşım olarak sayarsak. Yani bu bilezik benim, buradaki bilezik de arkadaşımın olmuş oluyor. Hadi açalım. Arkası da böyle. Bunu armağanını aldık. Çok istiyorsanız siz de alabilirsiniz. Açıyoruz. Şurada açılma yeri var. Şu tarafta da var. Ama bunlar yalnız eşit değil. Onu ölçtüm arabada. Uf. Evet arkadaşlar, açamadım. Bakın. Böyle bir skater mı, dövme mi ne bu? İşte böyle bir şey çıktı. Bir tane de şöyle bir bilezik. Öbür kısımdan ne çıkacak bakalım. Yine şöyle bir şey çıktı. Ve bir bilezik. Bakalım içlerinde başka bir şey var mı? Şu öbürünün içinde bir şey var mı? Paketi öldürdük. Şimdi ben bunlar skater mı diye onu bir bakacağım. Ah, açamıyorum. Açılmıyor. Cidden açılmıyor. Şurada açmayayım. Tırnaklarım da uzun ha, bakın. Uzun yani. Ama açılmıyor. Bazı şeyler çok gıcık oluyor. Uzun tırnakla açılıyor bazı şeyler. Bazıları da kısa tırnakla açılıyor. Bazıları ikisinde de açılmıyor. Allah'ım, çok gıcık bir şeyler var yani. Saat 8'miş, annem öyle dedi. <laughs> Evet, bir tane skater arkadaşıma vereceğim. Bir tanesi de bende kalacak. Bir tane bilezik arkadaşıma, bir tanesi de bende. Şöyle çok güzel bir bilezik. Öbür arkadaşımın kolunda da bu bilezik olursa. <gasps> Durun bir dakika. Bazı bilezikler şöyle oluyor. Kalp oluyor. Evet bakın, bazıları böyle mıknatıslı bilezikler oluyor. İkisinin birleşimi böyle oluyor. Mıknatıs oluyorlar birbirlerine. Bakın, gördünüz mü? Şöyle kalp oluyor. Gerçekten ben bu bileziklere bayıldım. Neden şekli böyle diyorum? Çok saçma diyorum. Bakın burada Best Friend yazıyor.
İstersen üstündeki tişörtü ver, onu vereyim aşkım.
Şöyle Best Friend yazıyor. Kalp olup Best Friend yazıyor. Bye bye.